Yangın Manisa'nın Alaşehir ilçesine bağlı Fatih Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 5 katlı apartmanın 4. katında oturan MK sigarasını yanık unuttu. Yere düşen sigara mobilyaları tutuşturarak yangına sebebiyet verdi. İhbar üzerine bölgeye Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri ile polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri balkondan yangına müdahale ederken bir taraftan da evde mahsur kalan MK'yı polis eşliğinde evden çıkardılar. Yangın kontrol altına alınırken apartmanı duman sarması ve doğal gaz patlamasına karşı polis tüm apartman sakinlerini evlerinden çıkarttı.
Evdeydim ben bir anda. Üst katta yangın varmış galiba. Ben kavga falan oluyor sandım. Camdan doğru bir baktım. Yukarıda bayağı yangın vardı. Sonra bir anda kendimi dışarı attım ama kediler kaldı. Sonra çıkıp kedilerimi almak istedim. Kedilerimi aldım. 3 tane kedi var. Burada 2 tane var. Birisi de orada.
Bir tanesi de burada. Korkmuşlar.
Çok titriyorlar.
Çok korkmuşlar.
Sigara yakmış. Uyumuş kalmış, sigarada yere düşüyor, evi yangına çıkarıyor. İtfaiye geldi, ambulansı geldi, polisi geldi. Yangını söndürdüler. Vatandaşı duman soğusun, bina soğusun diye komple sakinleri aşağı indirdiler. Apartman duman sağlığı için biz halkı bütün aşağı indirdiler. Dışarıda bekliyoruz. Herhangi bir ölüm bölüm yok. Tamam.